Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Murder Party oynayacağız. Onun Almancasını çekmiştik. Bunun Türkçesini çekiyoruz bugün. Bence güzel bir video olacak. Arkadaşlar kutlayın, güzel bir video olsun. Size kutlarım arkadaşlar. Bir de güzel bir video olsun. Ben de düşünüyordum inşallah güzel bir, bir video olur. Arkadaşlar Türkler var şu anda. Merhaba yazayım, merhaba. Arkadaşlar şu an çok şaşırdım. İlk kez oyunda Türkler var. Arkadaşlar konuşmadım çünkü oyuna konsantre oldum. Yazmış. Aa, Türk miymiş? Kargo kan... Ay, ne yazmış? Ha, yine hacker oldum. Arkadaşlar kaç kez bana hacker çıktı ya. Hii! Olamaz ya, ölüyor. Korkuyorum şu anda ben. Yapma, kaç kez yaptın bana. Oha, bu, bu katil olabilir. Ama arkadaşlar şu anda ben çok korkuyorum. Allah!
Of. Ya ölüyorum ya. Of. Parayı alalım. Kaç param var? İnşallah bir şey alabilirim. Yes, alabilirim. Ana bu çıktı bize ana. Hadi bakayım bakayım. Hadi ben bunu çok seviyorum. İnşallah şerifle kazanırım. Arkadaşlar Ramazan yaş başlıyor. Arkadaşlar kim Ramazan tutacak yorumu, yorumlarda yazamazsınız, like atın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben video çekmeyi çok seviyorum. Siz beni Roblox'ta takip edebilirsiniz. İki kez gösterdim. Bakın Ali Sayin otuz beş. Size unutmayın benim avatarım da böyle bakın. Dur. Böyle unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Ama arkada bıçak olmayacak bak. Bir de bir de bir de şeydi, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Dedektif çıktı. Ama Şerif'in takımındayım ben. Oha! Git ya. Sana güvenmiyorum. Şurada. Nerede ya? Çok korkuyorum şu anda.
Of ya, of ya, of. Arkadaşlar ben yüzümü hayatta gösteremem arkadaşlar. Yüzümü göstereyim demeyin bana. Özür dilerim ama göstermem. Bu ne be? Neyse arkadaşlar tarlada bakacağım. Of, çok çok güzel görünüyor ama benim arkadaşlar benim hiç Robux'um yok. Of maşallah. Arkadaşlar herkes bunu seçiyor ya aga be. Benim istediğimi yapmadılar aslında. Neyse yazmayayım, boş ver. Hack, hacklemek istemiyorum arkadaşlar. Hacker olunca ben çok kötü oluyorum bir de. Kendimi kötü birisi hissediyorum. <laughs> Kendimi kötü birisi. Of ya, ilk önce ben mi öleceğim? Of ya. O şerefsiz var mı? La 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 la. Lo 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 lo. Tut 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 tut. Ya ben böyle çirkin şeyler alıyorum. Fatihler kazandı arkadaşlar. Şu an sadece hacker girdi. Hacker mı? Bir de dedektif. Onlar hacker geldi bana. La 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 la. Arkadaşlar bana söyleyin oyunda. Benim başka bir kanallarımı söyleyin. Ne videosu çekeyim diye. Öbür Almanca kanalında da söyleyeceğim. Ama hangi oyunu oynayayım diye. Arkadaşlar ama benim sevmediğim oyunlar da var. Ama, ama hiçbir şey olmaz. Sizin için oynayacağım. Ama azıcık oynadım onlardan. Bu benim en sevdiğim oyun. Kimse söylemedi bunu. Allah. Pipi. Plan, pipi Lunch Tom.
Of ya. Oyun takıldı. Of. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bir görüşürüz. Arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim. Vazgeçtim çünkü o zaman video zor atılıyor. Videoyu kapatmayacağım. Boş verdim. Arkadaşlar. Çünkü neyi söyleyeyim mi arkadaşlar, videoyu kapatamıyorum ben şu anda. Beş bot, beş bot şey bitene kadar video çıkacağım. Hiç böyle numara istiyormuş almış ya. Niye arkadaşlar, ben başka bir şey istiyorum aslında. Ama o zaman o zaman bana hiç katil çıkmaz ki. Of. Ben hiçbir zaman katil çıkmıyor. Aç şimdi çıktı. Ama doğru düzgün hiç oyun takılmasın. Sen kim alacağım ondan sonra video inşallah biter. Tamam. Ama ben hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar, masum. Of. Ya. Arkadaşlar video.